Arkadaşlar herkese merhaba. Çekilişle alakalı bir açıklama yapma ihtiyacı hissettim. Bir önceki videoya gelen tepkiler ve yorumlar nedeniyle. Büyük bir çoğunluk yanlış anlamış. Ee, benim çekiliş videosu başında söylediğim şey işte tek yapmanız gereken şey kanalıma abone olmanız, video altına yorum bırakmanız, bir yorum bırakmanız e, tabiri nedeniyle herkes sadece tek bir yorumun geçerli olduğunu, yani ne kadar fazla yorum atarsan o kadar fazla şansın yükseleceğini anlamamış. Halbuki ben hani bunu ekstra soranlara da ekstra olarak, özel olarak da yazmıştım. Cevap vermiştim zaten. Ne kadar fazla yorum o kadar fazla şans olabilir diye söylemiştim. Ama yine de büyük çoğunluğun bu nedenle bu şekilde yanlış anlaması ve e, söylediğim gibi videonun başında benim tabirimden kaynaklı büyük bir çoğunluğun bu şekilde anlaması e, gerçekten üzücü. O nedenle çekilişi yeniden yapacağım ve her bir kişinin tek bir yorum hakkı varmış gibi sayacağım. Tekrar olan hiçbir yorumu geçerli saymayacağım. Ekstradan bir önceki videoda işte kazanan kişi için gelen şöyle tepkiler vardı. Bu kişi işte diğer çekilişleri de kazanıyor, başka çekilişleri kazanıyor. Ben o kişiyi tanımıyorum. Daha önce yaptığım bir tane çekiliş var zaten. Onu da Gülsüm Polat kazanmıştı. Aynı kişi olduklarını düşünmüyorum. Aynı kişi ise de bilmiyorum zaten. Farklı bir kullanıcı adıyla katılmıştır demek ki bu çekilişe. Her neyse, yani bu tarz yorumları ben zaten hiçbir şekilde kaideye almıyorum. Herkesin tek bir hakkı varmış gibi çekilişi yeniliyorum. E, bunu da tamamen size olan saygımdan ötürü yapıyorum ve benim tabirimden kaynaklı büyük çoğunluğun yanlış anladığı için bunu yapıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. İlginize çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın.